Evet.
Yani Amerika'da sızarsınız, Yunanistan'da sızarsınız, İsrail'de sızarsınız, P K K'de sızarsınız.
Zaten sızmazsa varlığının bir anlamı kalmıyor.
K C K olmaz. Bakın canlı bomba eylemlerinin yüzde ellisi önceden yakalanmış.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bakın bu bir veri, emniyetin verisi.
Hı hı.
Bunu nasıl emniyet önceden yakalanmış? İşte aracın bir tanesi gidiyor, arkasında T N T patlayıcı var.
Evet.
Bilmem kaç ton. Yani belki de bir şey, bir mahalle uçuracak şekilde. Nasıl bunu yakalıyorsunuz? Eğer burada istihbarat bilgisi olmamış olsa, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın elemanları da görevini yapmamış olsa, olay olmadan bunlara müdahale etme şansınız var mı?
Evet.
Mümkün değil yani. Dolayısıyla e, istihbarat tabii ki bu işlerin içinde olacak. K C K'nin içinde de olacak. P K K'nin içinde de olacak. Bu konularla ilgili binlerce, yüzlerce zaten kitaplar da yazıldı.
Hı hı.
Hem e, görüşün karşı tarafı açısından hem taraf olanlar açısından bir sürü kitaplar var, deliller var vesaire.
Evet. Evet.
Ama buradaki sıkıntı şu. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı Başbakanlığa bağlı bir birim.
Evet.
Direkt. Şimdi Başbakanlığa bağlı olan birim, birimin savcının henüz kontrolünde değil, değilken böyle bir dosyaya el atıp istemesi, telefonla ifadeye çağırması görevli olan bir kurum için etik değildir.
Hı hı. Evet.
Bakın bugün Genelkurmay Başkanı, eski Genelkurmay Başkanı şu an görevde olmuş olsaydı şu an cezaevinde olmazdı zaten yani.
Evet.
Çünkü mevcut bir kurumun başında olan bir kişiden bahsediyoruz yani.
Başında. Evet.
Belki onu da farklı tartışabilirdik yani.
Evet.
Ama Milli İstihbarat Teşkilatı Başbakan'a bağlı olduğu için onun bu tür konularda ifadeye çağrılma şekli doğru bir şekil değildir.
Evet.
Bunun geçmişte uygulamaları vardır. Savcı telefon açar, bilgi almak ister.
Hı hı.
Ya o ona gelir, bilgiyi verir, bu deşifre olmaz bakın. Asla.
Evet.
Yani işin doğası, tabiatı gereği deşifre olmaz. Ya bugün savcı istihbarat biliminden hangi bilgiyi istedi de Milli İstihbarat Teşkilatı savcılığa yollamadı? Hangi savcı bunu söyleyebilir?
Evet.
Yani bilgi istersiniz, gider bilgi size verir. Bu da deşifre olmaz.
Ama bir zanlı sıfatıyla zanlı yerine konulursa olay farklı bir mecraya çıkar değil mi?
İşte do- yani bunun sonuçtan görev devam ettiği için sonuçlanmadan deşifre olması bir kere orada bir sıkıntıyı gösteriyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Nitekim zaten e, kendisi de o dosyadan el, eli çekildi. Görev, o dosyayla ilgili görevden alındı. O dosyayla alakalı görevden alındı.
Evet. Evet.
Şimdi diğer konu işte burada tabii yani eğer zaten yasalsa problem yok.
Hakkında da inceleme de başlatılacak H S Y K. Hı hı.
Yapılan iş hukuka uygunsa yine sıkıntı yok.
Hı hı.
Tabii ki olacak. Ben de milletvekiliyim. Yarın ben ağır cezayla ilgili veya herhangi bir cezadan dolayı ben kendi fiili olarak kendim söylüyorum. Bir suç işlersem bu beni bağlayan bir şey.
Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani savcının bana sormasından ben rahatsız olmam. Elbette ki sorar. Ben de gider ifademi veririm. Bu doğal bir şeydir yani. Bunu büyütmek de doğru değildir açıkçası yani.
Evet.
Ee, ama her olayda da olmalı mıdır? Olmamalıdır tabii ki.
Ama konu çok hassas tabii.
Yani tabii konu da hassas.
Konu çok hassas.
Şimdi diğer bir konu işte cemaat olan ilişkisi.
Hı hı.
Ya şimdi Cemaatler bu Türkiye'de, Türkiye coğrafyasının her bölgesinde çok ciddi hizmetleri var.
Evet.
Ve bunlar hiçbir dönem ne seksenli yıllarda, ne yetmişli yıllarda, ne doksanlı yıllarda ne devletle, ne siyasetle kavga etmiş değiller.
Hı hı.
Bunu sadece bir cemaat için söylemiyorum. Tüm cemaatler için söylüyorum. Cemaatlerin asli görevi işte değerlerimize uygun, ülkenin değerlerine uygun, İslam'ın değerlerine uygun insanları yetiştirmek.
Hı hı.
Bunu yaparken polise kurşun sık demiyor, askere kurşun sık demiyor, çiçeği ez demiyor, doğayı, doğaya zarar ver demiyor, dükkana molotof at demiyor, şu dükkanı taşla demiyor, sokağa çık eylem yap da demiyor.
Evet. Hı hı.
Yani cemaatler bu ülkede kimseyle kavga etmiyor.
Evet.
Ne benimle kavga ediyor, ne C H P'le kavga ediyor, ne devletle kavga ediyor, ne sistemle kavga ediyor. Onların görevi o değil zaten. Onların görevi nefislerle alakalı, insanların nefisleriyle ilgili. Bakın Türkiye'de herkesin başına bir tane polis dikemezsiniz.
Evet.
Ama herkesin nefsine Allah korkusunu, Efendimizin ahlakını verirseniz insanları siz elde tutarsınız. Yaşamı kolaylaştırırsınız ve maliyeti düşürürsünüz aynı zamanda.
Yani o zaman e, polisleri vicdanları olur.
Aynen öyle.
Evet.
Yani dolayısıyla cemaatlerin burada siyasetle, devletin işleyişiyle, tüm cemaatler için bunu söylüyorum, hiçbir diyaloğu olmaz, kendini işin içinde sokmazlar.
Hı hı. Evet.
Bugüne kadar da sokmadılar.
Evet.
Çünkü siyaset ayrı bir kurum, onların yapmış olduğu hizmet ayrı bir kurum.
O zaman o zaman bu o zaman bu konudaki e, nitelendirmeler, ithamlar siz tamamıyla yalan diyorsun.
Bunları birbirinden ayırmak lazım.
Yani cemaatin yani cemaatle ilgili hani siyaset kurumunda çok etkin, işte AK Parti'nin siyasetine yön veren artı e, ciddi anlamda kurumlarda e, kurumsallaşmış e, kadrolarını oluşturuyor.
Yani yalan, yalan demek doğru değil, şu olabilir. Olamaz. Hayır. Mümkün değil, olamaz.
Bu tür şeyler var.
Niye bunu söylüyorum? Bakın, devlet çok büyük bir kurum.
Hı hı. Evet.
AK Parti çok büyük bir aile.
Hı hı.
Yani elbette ki bizim içimizde, bakın gidin Kırıkkale'ye, Edirne'ye, Trakya'ya, İzmir'e, Ege'ye, yani oradaki AK Partilerin yaşam tarzıyla çok açık ve net söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Benim Diyarbakırlıyım, benim yaşam tarzım arasında siyah ve beyaz fark var.
Hı hı. Evet.
Aynı şeyi yaşamıyoruz. Aslında aynı şeyi de düşünmüyoruz.
Evet.
Ama ortak buluştuğumuz bir yer var. AK Parti. Ülke menfaatleri açısından, genel siyaset açısından ortak buluştuğumuz yer o. Aslında farklıyız ama aynıyız. Şimdi dolayısıyla elbette ki bizim içimizde de, elbette ki devlet memurlarının içinde de, elbette ki diğer kurumların içinde de
Hı hı. Hı hı.
farklı siyasi görüşe sahip, farklı cemaatlere sahip insanlar vardır.
Hı hı.
Olacak da zaten. Bu da doğaldır.
Evet.
Ama oradaki bir insanın ferdi düşüncesi olmamalı mı? Olacak. Ben de düşüneceğim, konuşacağım. Onlar da düşünecek, konuşacak. Ama benim her konuştuğum partimi bağlamaz.
Evet.
Yani dolayısıyla birisi cemaat mensubu olabilir, doğrudur. Ferttir.
Bir eylem de yapabilir, doğrudur.
Hı hı.
Cemaat mensubu olması onun cemaattan emir aldığı veya cemaat öyle düşündüğü anlamına gelmez.
O zaman o zaman cemaati karşı propaganda aracı olarak kullanıyorlar.
Kullanılabilir. Yani tüm cemaat de bu anlamda kullanılabilir.
Hı hı.
Bu ferdi olaylardır, lokal olaylardır.
Hı hı. Evet.
Ha belki o yazarlar da, çizerler de, belki bu yorumlar da bundan kaynaklanıyordur.
Hı hı. Hı hı.
En nihayetinde ben AK Parti milletvekiliyim. Yani benim yaptığım her şeyin, ama her şeyin, söylediğim her şeyin genel politikalarımızı veya AK Parti bağlamasını beklemek adil olmaz ve doğru olmaz zaten.
Evet. Evet.
Elbette ki benim de özel fikirlerim ayrı olur ama partimin fikirleri ayrı olabilir. Bu doğaldır zaten. Cemaatlarda da böyle. İşte birilerinin ferdi yaklaşımı olmuştur, eylemi olmuştur, düşüncesi olmuştur.
Hı hı.
O yazarlar, çizerler de o kişinin dünyasından dolayı, ilişkilerinden dolayı bunu bir yerlere bağlamaya çalışır.
Hı hı.
Yoksa orada da art niyet olmayabilir. Onu da söyleyeyim yani. Ama en nihayetinde bu cemaatlerin zaten sözcüleri var.
Evet.
Bu cemaatin zaten hocaları var.
Evet.
Onların söylemlerine göre bizim konuşma, konuşmamız lazım. Yoksa birileri şunu demiş, bu bunu demiş diyerek de e, Türkiye'de bu işlerin yürüyeceğini zannetmiyorum yani. Dolayısıyla cemaat bu işin içinde yok.
Evet.
Bu benim kendi görgüm.
Hı hı.
Bu işlerin içine girmez.
Evet.
Bu cemaat M İ T arasındaki tartışma, cemaat AK Parti arasındaki bir tartışma, bir kavga asla değil.
Asla yok, öyle bir kullanmıyorsunuz.
Olamaz da.
Hı hı.
Ben öyle bir cemaatla, hiçbir cemaatla kavga etmem. Onların bende de kavga edeceğini zannetmem.
Evet.
Çünkü ortak paydamız ülkemiz. Yani onların da ortak paydası bu ülke.
Evet.
Ee, Cumhuriyet Halk Partilerinin de ortak paydası bu ülke. Barış ve Demokrasinin Partisi'nin de ortak paydası bu ülke.
Evet.
Ama ben B D P gibi düşünmüyorum. Ama onlar ortak yanlarımız var bizim.
Evet.
Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız ve aynı bayrağın altındayız. Ve mecliste de aynı yemin ediyoruz. Dolayısıyla ortak paydamız bu ülke ve bu ülkenin menfaatleri yani.
Hemen bir diğer önemli konuya geçeceğim. Uludere olayını çünkü sormadan geçemeyeceğim.
Evet.
Çünkü Meclis İnsan Hakları Komisyonu e, Heron görüntülerini izledi.
Evet.
Önce gelip burada inceleme yaptılar.
Hı?
Uludere'ye gittiler, Şırnak'ta yetkililerle görüştüler, ifadeler aldılar, köylülerle görüştüler. Tüm bilgi belgeleri topladılar ve Genelkurmay'dan Heron görüntülerini talep ettiler ve mecliste özel bir salonda, o kata kimse alınmadı. Sadece İnsan Hakları Komisyonu üyeleri oturdular. Yaklaşık dört saat boyunca hızlandırılmış bir şekilde o e, bombardıman görüntülerini izlediler. Hatta o izleme sırasında ağlayan komisyon üyeleri de oldu. Çıktıktan sonra e, ilk açıklama C H P'li Mehmet Gök'ten geldi.
Doğru.
Pisi pisine öldürüldüler açıklamasını yaptı.
Evet. Hı?
Ertuğrul Kürkçü de hemen hemen onun, ona benzer şeyler söyledi. Ee, ancak aynı görüntüleri izleyen AK Partili komisyon üyeleri de vardı. Onlar da çok daha farklı söylediler. Yani insan mı oldukları, işte katır mı oldukları, terörist mi oldukları, P K K'li mi oldukları belli değil, değil, net yok dediler.
Demek bir netlik yok ortada.
Şimdi e, bu da tabii kafaları karıştırıyor. Aynı görüntü, aynı görüntüyü izleyen insanlar ama farklı farklı ifadeler söz konusu.
Ama farklı yaklaşım var. Evet.
Ama e, şimdi burada e, şu Akıllarda kalan şu, gerçekten pisi pisine öldürüldüler mi? Ee, yoksa gerçekten orada e, ki görüntülerde e, belirginlik yok muydu?
Evet. Ha.
Sizin buradaki görüşünüz ne? AK Parti milletvekili olarak.
Yani bir kere evet. Ha. Orada ölen bütün çocuklar ben şehit olarak görüyorum.
Evet. Evet.
Onu özellikle söyleyeyim. otuz beş canımız bizim şehit olarak gördüğümüz canlar.
Hı hı. Evet.
Ve dediğimiz gibi bunların yüzde yetmişi de çocuk henüz.
Hı hı.
E, bu işi yaparken de e, yasa dışı sınır ticareti yaparak geçiniyorlar.
Evet.
Bakın onlara kaçakçı demek de istemiyorum. Yani yasa dışı sınır ticareti yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ne yapıyorlar? Belki sigara getiriyorlardır. Belki benzin getiriyorlar.
Hı hı.
Belki hediyelik eşya getiriyorlardır. Geçimini öyle elde ediyorlardır.
Evet.
Nitekim bu sadece Diyarbakır'da değil ve yani sadece Güneydoğu'da değil.
Evet.
Bütün dünyadaki sınır bandında olan bütün illerde bu tür olaylar vardır ve fiili bir durumdur.
Evet.
Yapılır bunlar yani.
Hı hı.
Şimdi e, bunlar teknik konular.
Evet.
Yani bir, her an görüntüyü kaydediyor. Bu görüntü nereye gidiyor?
Evet.
Görüntünün gittiği yerdeki bilgi uçaklara kimler tarafından veriliyor?
Evet.
Çünkü uçaklar en niyetine net görüntü görmezler.
Görmezler. Evet.
Koordinatları alır, gider bombalar.
Hı hı.
Yani orada pilot kime nereye ateş ettiğini bilmez.
Yani soru şu, görüntüyü kim izledi, emri kim verdi?
Heh. Şimdi dolayısıyla şimdi burada askeri, operasyonel bir durum söz konusu.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Yani iş teknik bir konu. Bakın ben bilişim işle de uğraşıyorum.
Hı hı.
Şu an ben elimdeki şu an bu laptopumla eğer bir hacker özelliğe sahipsem istediğim ordunun serverlarına, network ağlarına veya bir uçağın yönetim sistemine, bakın bir uçağın, sivil bir uçağın yönetim sistemine girip o uçağı aşağı bile indirebilirim otomatik pilotla.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Eğer bu özelliğe, teknik donanıma ve bilgiye sahipsem. Şimdi dolayısıyla burada ben devletin hiçbir insan olan daha doğrusu kasten ve bilerek gidip oradaki on yedi on sekiz yaşındaki çocuklara böyle bomba atıp öldürebileceğine inanmak istemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bununla ilgili yapılması gereken konular şu, bakın az önce siz bir örnek verdiniz, katılıyorum.
Hı hı. Evet.
Komisyon üyesi İnsan Hakları Komisyonu'nda yirmi altı kişi milletvekili var. Onun üzerinde AK Partili vekil arkadaşlarımız var.
Hı hı.
C H P'den var, B D P'den var.
Evet.
Şimdi bunların hepsi bunu izliyor. İyi de hepsi izlediği ve gördüğü noktada görüş farklılığı çıkıyor ortaya.
Evet.
Örneğin, yani bir yerde uzlaşılamıyor. Demek ki burada şöyle bir netlik var. Biz bu olaylar olduktan sonra hemen ertesi gün bir kez sahaya gittik.
Hı hı.
Bunu özellikle altını çizeyim.
Evet.
Hemen iki gün sonra soruşturma başlatıldı.
Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı, Özel Savcılığı, Şırnak Savcılığı, İçişleri Bakanlığı üç tane eleman yolladı soruşturma.
Evet. Hı hı.
Genelkurmay kendi içinde müfettişleri yolladı.
Hı hı.
Milli Savunma Bakanlığı kendi içinde yolladı.
Evet.
Şimdi bir kere bizim bu az önce bahsettiğim teknik bu bilgileri raporlara yansıması ve imza altına alınmasını beklemek gerekir.
Hı hı. Evet.
Bu erken süreçte ben ne yorum yaparsam yapayım, çok açık ve net söylüyorum, faillere faydası olur, zararı olmaz. Yani biz siyasiler, yorumcular, gazeteciler, herkes için konuşuyorum. Şu an raporlar kesinleşmeden, soruşturmalar bitmeden, soruşturma raporları imzalı bir şekilde açıklanmadan biz ne anlatırsak anlatalım, bu işte kötü niyet varsa eğer birilerinde, kasıt varsa onların hesaplarına yağ sürmüş oluruz, ekmeklerine yağ sürmüş oluruz.
Evet. Hı hı.
Bunu yapmamak gerekiyor aslında.
Evet.
Bir kere oradaki otuz beş tane canımız bizim canımız. Bizim çocuklarımızı öldürdüler.
Evet.